Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber yine teori yapacağız. Fakat bu sefer geçmiş sezonun trailerıyla şu anki sezonda oyuna gelen ses kayıtlarını birleştireceğiz arkadaşlar. Ve haritaya UFO mu gelecek, ne gelecek sizlere çok mantıklı bir şekilde anlatacağım Elvan'la beraber. Eğer sizin de teoriniz varsa mutlaka yoruma yazın ve daha fazla teori için sezona çok az kaldı, çok heyecanlıyız. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 126.000 abone olacağız, çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Ve Fortnite'da da kostüm alırken yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, şu an Discord'dayız. Yanımda Elvan Reis var. Kelvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün ne yapacağız?
Bugün ses kayıtlarını inceleyeceğiz detaylı bir şekilde ve eski eventi izleyeceğiz.
Evet, şunu izleyeceğiz.
Aynen.
Burayı izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar neden bunları yapıyoruz?
Tamam.
Bu ses kaydında buradaki karakterlerin konuşması geçiyor. Doğru mu Elvan?
Aynen.
Yani Epic Games bize buranın arka planında neler olduğunu gösteriyor ve gelecek sezonda da neler olacağıyla ilgili bu ses kayıtlarında bilgiler var. Canlı yayında sizlerle konuşmuştuk fakat şimdi direkt göstererek daha ince bir şekilde Elvan'la tartışacağız. Doğru mudur Elvan?
Doğrudur. Hatta sana bir şey diyeyim mi?
Hazırsan. Heh, söyle.
Bu eventi izlediğin zaman sana bir şey göstereceğim. Herkes şok olacak yani. Onu çoğu kişi bilmiyor.
Tamam, event izlediğimizde bakacağız onlara. Şimdi ses kayıtlarını dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Bak, Mari diye biri var.
Selam.
Selam.
Tabii ki cevap gelmeyecek. Çünkü dinleyen yok ki ahmak. Pardon, kendime ahmak dememeye çalışıyorum. Oo, ama bu çok ahmakça. Şunu daha ne kadar saklarsam o kadar kafamda büyütüp korkutucu bir hale getireceğim.
Bak korkuyor şu an.
Halbuki ne kadar saçma. Sonuçta bizzat gördüm. Ne kadar açıklasam da insanların delirdiğimi düşünmesini engelleyemem.
Bu ne biliyor musun bak Elvan? Bizzat gördüm diyor ya. Bu UFO'yu görüyor. Mari UFO'yu görüyor.
Ha, onu diyecektim aynen.
Arkadaşlar Mari UFO'yu görüyor ve insanlara bunu nasıl açıklayacağını düşünüyor. Yani şöyle düşünün. Siz gerçek hayatta uzaylı görüyorsunuz ve hani diyorsunuz ki sen bana mesela kanka adın Ahmet, Mehmet, Veli, Ayşe, Fatma, Hayriye mesela sallıyorum şu an. Bana diyorsun ki Samet uzaylı gördüm. Uzay gemisi gördüm. Ben sana ne derim? Lan deli misin lan sen yine git lan falan yaparım değil mi Elvan? O yüzden bu da korkuyor yani, insanlara söylemeye korkuyor.
Aynen.
Mari kim? Ona bir bakalım önce.
Mari herkes şey diyor ya. Midas'ın kız kardeşi falan diyorlar.
Fortnite Mari yazdığımda bakın ne çıkıyor.
Aha. Vallahi Midas'ın kız kardeşi.
Midas'ın kız hali.
Aynen.
Midas'ın kız haline Mari diyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum bu kesin mi ama şu an o gibi gözüküyor. Devam ediyoruz ses kayıtlarına. Ve oyuna girip bu görevleri yapın. Herkes de ses kayıtları farklı çalıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Nasıl herkese farklı mı? Ben girsem farklı mı bende?
Sen girsen sen de farklı konuşabilir, evet. Ama böyle şöyle bir şey söyleyeyim. Ya böyle 10-15 tane bir kayıt var. Herkes de onun arasında dönüyor, anladın mı? Hep
He, aynen aynen.
farklı geliyor.
İkinci ses. Bak uzay çok büyük diyor Elvan.
Uzay çok büyük.
Bak burada belli ediyor.
Bu fikrimi yıllarca hep kendime sakladım ama artık yeter. Uzay gerçekten çok büyük. Ne gerek var bu kadarına? Aya kadar iyi aslında. Biraz alan da lazım şimdi. Hatta güneşe kadar da iyi. Ama ondan ötesi? Sağ ol, kal. Ayrıca okyanus da şöyle 1,5 metre derinliğinde falan olmalıydı. Aa, pardon, son zamanlarda uzaylılar hakkında çok şey okudum. Biraz tedirgin oluyorum. Uzayda bir şeyler olabileceği düşüncesi gerçekten rahatsız edici.
Aga görüyorsun değil mi? Uzaylılarla ilgili çok şey okudum falan diyor. Bak şimdi.
Peki, Zorgoton demiş ki, yıllardır adada bulunan bir uzaylı olarak kimsenin uzaylı meselelerinde neden fikrimi almadığını çok merak ediyorum.
Zorgoton kim?
Çünkü hepimiz kostüm giyiyorsun sanıyorduk. Bir de ne bileyim çok yavaş konuşuyorsun. Peki tamam, evrenin sırlarını biliyor olabilirsin ama biraz hızlan be arkadaş.
Aha.
Mesela arkadaşlar Elvan, ben burada dinlediğimde bana başka bir şey söyledi kadın. Bana böyle söylemedi arkadaşlar. Bana ne dedi biliyor musun?
Evet.
Korkuyorum dedi. UFO yaklaşıyor ve içinde Doktor Slori var dedi. Doktor Slori mi Sloppy mi? Tam arkadaşlar kelimeleri karıştırıyor olabilirim. Bu kim biliyor musun? Bu Johnny'nin patronu. Johnny'nin patronu çok kızmış, sinirlenmiş ve UFO ile beraber şu an haritaya geliyor.
Olabilir.
Olabilir değil lan, öyle dedi bana kadın. Mari dedi. Ben Mari'nin yalancısıyım arkadaşlar.
Öyle mi dedi?
Yayında tekrarını izleyip görebilirsiniz.
Aa, o zaman dur dur.
Heh.
Şu an aklıma geldi. Durdursana video.
Söyle.
Ben sana bir tane ses kaydı atmıştım ya, frekans.
Senin attığın ses kaydı da bunlarla ilgili olabilir.
Bu uzay. İşte bak bir dakika, o ses kaydında farklı diyordu. Gökyüzüne bak bizi buldular diyor Fransızca.
Evet evet.
Aa, herkes de farklıymış aynen.
Evet.
Denen tuhaf
Bak bu Sloan denen tuhaf şansın kim olduğunu biliyorsanız mesaj atabilir misiniz diyor. Sloan, Doktor Sloan işte bu.
kim olduğunu biliyorsanız mesaj atabilir misiniz? Pes edecek gibi görünmüyor ve beni korkutmaya başladı.
Gördün mü bak?
Ciddiyim. Lütfen.
Pes edecek gibi görünmüyor diyor Elvan. Ciddiyim, lütfen yardım edin diyor. Bu Doktor Sloan arkadaşlar tipi belli değil ama şu an fotoğrafı ekrana koyacağız. Bu şekilde dış görünüşü gözüküyor. Yani kıvırcık saçlı bir şeye benziyor. Kadına benziyor.
Aynen. Aha bir tane daha.
Son 5 tane var arkadaşlar.
Evet, işin dönüşü yok. Laf ağızdan çıktı. Bir gece saat çok geç olmuştu. Arabayı kilitledim ve eve doğru yürümeye başladım. Sonra gözüme
Film gibi lan.
Harbiden ha.
havada hareket eden bir şey takıldı.
Bak UFO'yu görmüş orada.
Vay, tek gören ben değilmişim.
Oo Deniz.
Oha!
Gördün mü? Tek gören ben değilim diyor.
Tek gören ben değilmişim diyor.
Yani herkes görmüş. Aynen.
Herkes görmemiş. Deniz diye biri de görmüş. Deniz, Deniz. Deniz konuştu orada. Elvan sen onu fark etmedin.
Tamam işte.
Konuşanın adı Deniz'ti. Yani iki kişi görmüş.
Ha, ondan başka bir kişi daha görmüş. Aynen aynen.
Ondan başka bir kişi daha görmüş arkadaşlar. Ve devam ediyoruz, durmak yok. Siz de oyuna girip ses kayıtlarını dinleyin arkadaşlar. Sizde ne diyecek merak ediyorum, yoruma yazın. Herkes kendinde Mari'nin ne dediğini yoruma yazsın. Ve Elvan burada balıkçı da var. Balıkçı da konuşma yapıyor burada. Balıkçının konuşması bu videoda yok. Ama bizim son yayınımızda var arkadaşlar. Bakın burada 2 saatlik bir yayın yaptık. Teori yayını. Bu yayında görevlerin hepsini yaptık ve ses kayıtlarını dinleyebilirsiniz. Elvan hazır mısın reis?
Hazırız.
Şimdi bu bilgilerle birlikte tekrardan izleyin arkadaşlar eventi.
Aha bak bu eventte size bir şey göstereceğim. Bir bitsin.
Durdurarak mı izleyeyim yoksa şey mi?
Yok yok sen izle. Ben sana söyleyeceğim.
Sıfır noktası patlıyor. Kontrolü kaybettim. Kurtar kendini.
Durdu oğlum, durdurarak izleyeceğiz yoksa teori olmaz arkadaşlar.
Ha tamam.
Siz bunu tekrar şey izlerseniz durdurarak izlemem lazım.
Sıfır noktası
Çünkü bak bu kim?
Doktor Stone.
Doktor Stone. İşte bak Johnny'sinin patronu. Biz o zamanlar bunun mesajlarını bilmiyorduk. Daha yeni geliyor mesajlar. Anladın?
Aynen.
patlıyor. Kontrolü kaybettim. Kurtar kendini.
Kurtar kendini diyor bak.
Bunu durdurmazsam tüm varoluş yok
Bak burada bir şey değil. Bir dakika bir dakika söyleyeceğim sana şeyi.
Söyle.
Yok yok ilerlet bir. Biraz daha gitsin.
Sana emrediyorum. Hemen çık oradan.
Bak.
Aslında en başta yapmamız gerekeni yapacağım. Yediliğe gidiyorum.
Aha, Yedili'ye gidiyor. Yedili kötüler değil mi?
Aynen.
Düşmanları.
Bu yedide aynen.
Ama mecburen Yedili'den yardım almak zorunda kalıyor arkadaşlar Johnny Sins. Haritayı kurtaramadı yani Doktor Stone. Doğru mu?
Bir yemin etmiştin.
Mantıklı.
Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet et.
Bak bak.
Aha bak bak geliyor geliyor. Bak izle dur dur.
Buna ihtiyacım olacak.
Aga be bir geriye sarsan.
Nerede durdurayım?
Bak düştüğü anda aynen düştüğü anda bir, aha ya sağ tarafa bak sağ tarafa bak.
Haritayı mı? Baktım.
Bölge var yeni bölge. Gördün mü orayı?
Ha. Orada evler var. Bu evler şu an yok. Bu perakende değil mi burası?
Aynen. Yok şu an.
Perakende.
Aynen aynen. Perakende pazarının yanında.
Perakendenin üstünde bir bölge var. Ha. Bu ne ya böyle harbiden?
Gördün mü? Yeni yoktu. Onu sızdırmışlardı. Şu an bak söylüyorum. Söylememiştim.
Şu an yok böyle bir yer.
Şu an haritada yok. Ha işte. Aynen. Yeni sezonda gelecek bence.
Buna ihtiyacım olacak.
Allah Allah, olabilir. Çöl möl.
Gel.
Oğlum zaten o eventten sonra harita değişti. Eskiden öyleydi bence.
Hayır orada yok şu an öyle bir şey.
Bu zaten eventin öncesi bu. Sonra harita şey oldu, bozuldu.
Tamam da orada yok yok.
Şanslı sen.
Yediliğe sakın gitme.
Bak bizim için çalışıyorsun, yediliğe sakın gitme diyor bak. Uy. Oh be, pompalı geldi, iyi oldu oyuna.
Aa, kedi Elvan.
<laughs>
Muzaffer!
Muzaffer ya. Muzaffer'i seviyorum ya.
Muzaffer adam ya. <laughs> Parçalandı. Muzaffer de ölmüş lan orada. Ben yeni fark ediyorum. Oo, Deadpool.
Hadi bakalım.
En önemli noktası geliyor. Şimdi bir tane daha söyleyeceğim.
Hadi, hadi.
Hadi. Abi bu metal bu gökyüzünden mi geliyor? Nereden geliyor?
İnanmıyorum. Bu işe yaradı.
Evet, küreyi durdurdu bir süreliğine. Ve vizitör geliyor.
Aynen.
Vizitör çok güçlü.
Oğlum gitgide değişiyor lan bu vizitör. Eskiden böyle değildi biliyor musun?
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da...
Öyle mi? Kılık değiştiriyordur. Bak.
Eyvah. Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım.
<laughs>
Ceno! Sana Ceno'yu getirebilirim.
İşte burası çok önemli arkadaşlar.
Bu Geno.
Elvan Johnny'si ne dedi? Doktor Sloan'a dedi Yedili'den yardım isteyeceğim dedi. Ve vizitör geldi. Arkadaşlar vizitör Yedili'den birisi galiba. Doğru mu Elvan? Olabilir mi?
Evet ben de öyle düşünüyordum zaten.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü şu an kimden yardım alıyor? Vizitörden. Ne dedi? Yedili'den yardım alacağım dedi. O zaman Yedili'den bir tanesi vizitör. Fakat diyor ki sana Ceno'yu getirebilirim diyor. Ceno kim? Kim olabilir bilmiyoruz değil mi? Şimdi devamını izleyelim. Onu da yorumlayacağım.
Bilmiyorum.
Ya kız kardeşler?
Ya kız kardeşler.
Aha.
Yani Ceno'yla kız kardeşler birbirlerine yakın kişiler galiba. Bu sadece isim söyledi. Bir kişiyi söyledi. Ceno dedi. Bu da ya kız kardeşler. Yani ya diğerleri gibisine bir şey soruyor değil mi Elvan? Devam ediyoruz.
Evet.
Sana hepsini getiririm.
Sana hepsini getiririm diyor. Yani benim düşüncem şu.
Demek ki evet.
Yedili'den birisi vizitör, kaldı 6 kişi. Bir tanesi Ceno, kaldı 5 kişi. O da kız kardeşler. Diğer kız kardeşler de bu 5 kişi olabilir. Toplam yedili, bunların birleşimi yedili. Muhtemelen vizitör onların arasında değil, ya aralarında bir şey oldu ya da başka yerde onlarla beraber olmak istiyor ya da onlara düşman oldu vizitör. 6 kişi kaldılar. Ben böyle düşünüyorum.
Aynen mantıklı ama da işte o 5 kişi bilmiyoruz şu an biz.
Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Devam edelim.
Anlaştık.
Yoruma yazın arkadaşlar. Sizce mantıklı mı dediğim şey olabilir mi?
Bak burada burada
Ha.
Yüreğime su serp.
Yedil'den biri ya bu vizitör.
Evet.
İşe koyulma vakti.
Yedil'den biri olduğu için işte burada anlaşıyor kendi şeyi için işte. Anladın mı?
Evet. Evet. Kim Yedili ile anlaşmaya gittim dedi. Vizitörle anlaştı. Vizitör de Yedili'den biri o zaman.
Bak şimdi. Aynen. En önemli noktayı söyleyeyim mi? Kimsenin fark etmediği bu eventi izlerken yani çoğu kişinin fark etmediği bir şey söyleyeceğim sizlere.
Söyle. Söyle.
O küre ışın saçıyor ya. Işın saçtığı yere koysana bir yeniden.
Bura mı?
Ha, ışın saçıyor. Aynen dikkatli izle orayı.
Sadece dikkatli izleyin arkadaşlar.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdilik.
Yüreğime su serptin.
Bak orada ne olacak şimdi. Bak bak izle, dikkatli izle.
Aha şu ışık mı?
Heh, aynen izle.
İşe koyulma vakti.
Aa orada bir harita, başka haritaya geçiyor.
Gördün mü?
Değil mi?
Aynen.
Dur dur, harita değişiyor arkadaşlar burada. Aha! Oha! Dur oğlum şuraya bir daha izleyeceğim.
Aslında oğlum aslında şey yani başka evrene geçiyor sanki, gerçek bir evrene.
İşe koyulma vakti.
Şuraya bak, sol tarafa bak arkadaşlar. Oğlum bu gerçek şey gibi. Gerçek alan.
İşte aslında burayı şey gösteriyor ama gerçek yani.
Ha. Oğlum bura o zaman gerçek dünyamızda bir yerde var böyle bir dağ, böyle bir yerler.
Ama onu da tam at ya. Tam at onu bir. Tam şeyini at. Aha bak.
Oo.
Gördün mü?
Oo! Adamlara bak lan. Ellerini açmışlar, yukarıya dua ediyorlar.
Aynen aynen.
Allahümme salli. Dur oğlum çarpılacağız şimdi. Arkadaşlar 1, 2, 3 kişiye.
Oğlum bunu kimse bulmamış. Bak teorici bana buldu.
3 kişi var burada. Harbiden hızlı geçiyordu, fark etmiyorduk arkadaşlar. Bu ne böyle? Aa, gerçek hayatta bir çöl burası. Ve taşlar var böyle mor. Hop geçti.
Siz de bunu niye gösterdi böyle?
Aga ne bileyim ya. Subliminal mesaj verdi galiba.
Vallahi ya aynen.
Şimdi devam ediyoruz, daha bitmedi. Burayı da izleyeceğiz. Yayında ya oynamıştık burayı. İzleyelim mi Erman bunu da?
İzleyelim.
Konuşmalar önemli çünkü bunların arasındaki bence.
Sakın buna pişman etme.
Beni sakın pişman etme diyor. Zaten altyazı var arkadaşlar. Bakın. Döngücüyü hazırla diyor. Burada biz event'e giriyoruz.
Sen mi oynayacaksın lan?
Aa! Benim lan! Aha ben oynuyorum. Ne yapayım kanka? Sıfır noktasına ne yaptım diyor. Ben ellemedim diyor Canis.
Vallahi vizitör içinde kalacak.
O içindeki vizitördü galiba.
Evet evet. Kanka söyle. Bak gerçeklik çökmeye başladı diyor. Sonra burada buraları yapıyoruz falan.
Kanka ne yapayım?
Bu, ilerleteyim mi?
Söyle bir şey.
Şeye geleyim. Son bitişine geleyim.
Tam ilerletme. Orada burada bir nokta var. Önemli bir noktası vardı ya.
Bak buralar önemli bence. Buralar önemli. Çiçek oluyor bak.
Tamam da orada bir önemli noktası vardı.
Vallahi kurtardım köyü.
Johnny'si kelebeğe dönüşüyor orada.
Aynen aynen, kelebeğe dönüşüyor. Şu an kelebek.
İşte onunla ilgili bir şey diyecektim. Neyse ki.
Baksana adam kendini feda etti. Sence vizitör öldü mü, yaşıyor mu onun içinde?
Yaşıyor ya. Ölmedi.
Geliyorum.
Ve en önemli nokta ya. Valla bak. Şimdi bitsin söyleyeceğim.
Oha.
Oğlum yerden bir şeyler çıkıyor. Hasan o yüzden bu küreden çok varmış savaş biletinde. Ne yapayım bunları? Oğlum ben de ne yapıyorum?
Küreden çok varmış savaş.
Ateş etmeye çalışıyorum taşlara.
<laughs> Aynen.
Taşlar çıkıyor. <laughs> Oğlum neler oluyor ya?
Uçma şeyini
Bak kürenin yanına geldik, geri düzeldi.
heh, bu.
Johnny'si. Johnny'si.
Bak ya, ayarlamaya geçmiştim burada.
Heh, ses şimdi geldi.
İkimizin de savaşarak dönmesi gerek. Her ne olursa olsun sakın pes etme.
Pes etme.
Bak.
Seni bulacağım.
Seni bulacağım diyor oğlum. <laughs>
Anlatacaksın.
Söz veriyorum diyor, bak bak. Abi vizitörle ilgili bir şey de olabilir ha bu sezon. Söz verdi çünkü. Değil mi Elvan?
Bence biliyor musun? Neyse bir dur şey bitsin.
Bitti.
Bu vizitör var ya, vizitör işte bu kürenin içine girdi ve bizi şu an o koruyor aslında yani.
Ha, bitti. Beyaz ekran oldu. Evet.
Aslında haritayı o koruyor yani, anladın mı?
Evet evet.
Ve şu an öyle bir şey Johnny ile öyle bir şey planlamış ki
GG 3000 kapalı.
Aga.
artık o küreyi patlatacak ama farklı bir şey olacak yani, anladın mı? Uzaylılar falan gelecek, bilmiyorum yani. Tam şey yapamadım.
Evet arkadaşlar, burada sonuna geliyoruz teorilerimizin bu şu ana kadarki.
Ve bir dakika bir dakika, en önemli şey söyleyeyim. Az önce izledik ya kelebeği.
Evet.
Dedik ya Johnny'si kelebek oldu. Aslında biz Johnny'si eskiden bilmiyorduk yani. Yavaş yavaş öğrenmeye başladık değil mi?
Evet.
Ve bir tane event vardı. Hani kelebek bir tane event vardı. Kelebek eventi. Hani bir gelmişti, konmuş.
Ha evet, alçağa inmiştik, evet. O da Johnny'siydi değil mi?
Ha aynen aynen. Ha aslında aynen Johnny'siydi o.
Vay adam inceyi yakalamış olabilir arkadaşlar, doğru diyor.
Aynen.
Şimdi de göremediğimiz karakterlerden bu eventte Doktor Solari miydi? Neydi? Solapi miydi?
Sloan, Sloan
Doktor Sloan'u göreceğiz bence. Ne diyorsun?
olabilir. Savaş biletinde falan olabilir.
Kendini açığa çıkartacak. Doktor Sloan eventte izleyeceğiz.
Hatta savaş biletinde olabilir lan.
Savaş biletinde de olabilir. Aynen olabilir arkadaşlar. Sizler yorumlarınızı yazın. Teorilerimize devam edeceğiz. Sezona çok az kaldı arkadaşlar. Ayın 8'inde. Hep beraber yeni sezonda eventi de izleyeceğiz. Lütfen zillere basmayı unutmayın arkadaşlar. O zil butonunu açın, bildirim gelsin size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Buradan kanalıma abone olup buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.